Covid on dokuz pandemisi sürecinde engelli birey ailelerine yönelik sanatsal öneriler, eğitimsel yaklaşımlar. İletişim yaklaşımı. Çocuklarınızla ve diğer aile büyükleriyle Covid on dokuz hakkında yeteri kadar konuşun. Örneğin, bu durum geçici bir süreç. Başka çocuklar da evlerinde aileleriyle birlikte. Ellerimizi yıkayarak, temiz tutarak hasta olmaktan kendimizi koruyabiliriz gibi. Çocuğunuzun okulu, öğretmenleri ve terapistleriyle iletişimde olun. Çocuğunuzun sağlık hizmetlerini, mümkünse telesağlık hizmetlerini kullanarak danışın. Medyadan, gelişmelerden haberdar olun, aşırıya kaçmayın. Örneğin, evdeki bütün zamanınızı bu tür haberleri izlemeye ayırmayın. Aile olarak kendi sağlığınıza öncelik verin. Başkalarıyla sanal ortamda görüşün. Kendinize zaman ayırın. Örneğin, ebeveynler önce kendi kaygılarıyla baş etmeye çalışmalı, yedi gün yirmi dört saat çocuğa yoğunlaşırken kendilerinin de özel ve sakin zamanlara ihtiyaçlarının olduğunu unutmamalı, gün içerisinde molalar vermeli. Kendinize iyi davranın. Örneğin, çocuğunuzu da kendinizi de günün sonunda takdir edin. Yardıma ihtiyaç duyduğunuzda yardım isteyin. Değişen koşullara karşı hazırlıklı olun.
Hadi dök biraz daha.
Çocuğunuza güven verin. Sakin ve dinleyici olun. Rutinler oluşturun. Örneğin belli saatlerde kalma, birlikte kahvaltı hazırlamak, öğlen yemeği ve akşam yemeğini birlikte yemek, birlikte spor yapmak gibi. Ara ara farklılıklar yapın. Salonun ortasında öğlen yemeğini pikniğe dönüştürmek, balkonda çay partisi, akşam çocuğunuzun çadır kurup salonda yatması gibi. Empati kurun. Sevginizi gösterin. Olumlu davranışları ödüllendirin. Olumlu ve olumsuz duygu ve düşüncelerini ifade etmesi için onları konuşmaya teşvik edin. Evde yaratıcı sanat uygulamalarında dikkat edilecekler. Zamanı verimli kullanın. Ev içi zamanınızı hep birlikte programlayın. Yapılması gereken ve yapılmak istenenleri sıralayın. Ortak yapılacaklar ve bireysel olarak yapılacaklara karar verin. Malzemeyi verimli kullanın. Sanatsal uygulamalar sadece sanat malzemeleri ve araç gereçleriyle yapılmaz. Evde bulunan her türlü malzemeyi sanat materyaline, malzemesine dönüştürebilirsiniz. Örneğin kurabiye veya ekmek hamurundan birçok yaratıcı sanatsal çalışmalar yapabilirsiniz. Evdeki her türlü atık malzemeyi yaratıcı sanatsal çalışmalar için kullanabilirsiniz. Sadece kağıdı kullanarak origami, kolaj, kağıt hamuru ve benzeri birçok çalışma yapabilirsiniz. Ayrıca bilgisayar ve teknoloji imkanlarını sanat ve eğitim çalışmalarınızı desteklemek için kullanabilirsiniz. Çocuğunuzu dinleyin. Yapılacak sanatsal etkinliklere çocuğunuzla birlikte karar verin. Onun çalışmayı sevmesi, benimsemesi, keyifli zaman geçirmesi evde kalmaktan mutlu olmasına yardımcı olacaktır. Unutmayın, sizin onu dinlemeniz, onun da sizi dinlemesine neden olacaktır. Çocuğunuza fırsat verin. Yapılan sanatsal çalışmayı yapılması gereken zaruri bir iş olarak görmeyin. Çocuğunuzun bu süreçte öğrendiğini, deneyimler elde ettiğini, beceri ve davranışlarının gelişiminde fırsat yakaladığını ve en önemlisi öğrendiğini unutmayın. Yaratıcılığınızı zorlayın. Unutmayın ki yaratıcılık zorluk karşısında ortaya çıkan bir olgudur. Oluşan yeni koşullara uyum sağlamak ve yapmak isteklerinize evinizde var olan malzemeleri farklı açılardan kullanarak ulaşmak sizin elinizde. Mevcut koşullarınıza ve normal yaklaşımımızdan biraz daha farklı bakın.
Esnek olun. Yeni gelişen bu duruma sizin ayak uydurmanız bu kadar zorken, engelli bir bireyin hemen uyum sağlamasını beklemek doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Davranışlara, olaylara, durumlara karşı esnek olmanız, bu süreci tüm aile olarak sağlıklı atlatmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, sizin yaşadığınız her türlü kaygı, endişe ve panik duygusu çocuğunuzu etkiler. Sizin ona yaklaşımınız, onun size karşı yaklaşımında yol gösterici olacaktır. Fikir alın. Ne tür bir sanatsal çalışma yapabileceğinize dair fikriniz yoksa, evinizdeki malzemelere yönelik internette araştırma yapın. Sadece görsel sanatlar, yani resim, heykel, seramik, baskı resim, el sanatları, fotoğraf, video ve benzeri değil, müzik, drama, çocuk yogası gibi alanlarda da uygulama çalışmaları yapabilirsiniz. Bu konularda çocuğunuzun sanat öğretmenine, özel eğitim öğretmenine, fizyoterapistine, psikoloğuna, çocuk gelişimi öğretmenine danışabilirsiniz.
Çok güzel. Devam et. Kulakları var mı yaptın insan yüzünün?